En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Mayıs 1919 sabahı bir vapur kalktı İstanbul'dan, Bandırma vapuru.
Yaşlıydı biraz. Karadeniz'e hiç çıkmamıştı.
Karadeniz'in hırçın dalgalarına dayanabilecek gücü de yoktu aslında.
Yükü de ağırdı Bandırma vapurunun.
Samsun'a tatil değildir 19 Mayıs.
Bir devrimin ayak sesleridir.
Bandırma vapuruyla yollara düşen vatan sevdalısı Mustafa Kemal'i anma günüdür.
Samsun'a ayak basar basmaz ya istiklal ya ölüm cümlesini kurarak Kurtuluş Savaşımızı başlattığı gündür.
Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı gündür.
Karanlığa gömülmüş kaderinin değiştiği aydır.
Uyanıştır.
Uyandırıştır.
İsyandır. Başkaldırıdır. Atatürk'tür.
Gençtir.
Aşktır.
İnançtır 19 Mayıs.
Türk olan ve kendini Türk hisseden herkesin günüdür.
Bugün özgürce yaşayabiliyorsak nedeni Samsun'a atılan o ilk adımdır.
19 Mayıs atamızın doğum günüdür. Cumhuriyet gençlerinin bayramıdır.